Rüyada altın sikke, altın para. Danyal aleyhisselam buyurmuştur ki, rüyasında elinde 4'ten fazla altın sikke, darphanede basılmış altın olduğunu gören bir işten dolayı canı sıkılır veyahut aleyhinde söylenen sözleri işitip müteessir olur. Elindeki altınların adedi belli ve az sayıda ise üzüntüsü de az olur. İbn Şirin demiştir ki, rüyada elinde 5 adet altın gören hak nazarında makbul olacak bir iş işler. Elinde bir tek altın gören güzel bir eve sahip olur. Birine bir dinar verdiğini veya dinarı kaybettiğini gören bildiği şeyi unutur. Kirmani demiştir ki, rüyasında bir altın bulmak çocuğu sebebiyle musibete uğramaya delalet eder. Birçok altın bulmak çok zahmet ve meşakkate işarettir. Bazı tabirciler ise şöyle demiştir. Rüyasında altın ve gümüş gibi kıymetli bir şey bulduğunu gören dünyalığa erer. Kötü ve kötü bir şey bulduğunu görmek iyi değildir. Rüyada darphanede basılmış altın para görmek kendisine tevdi olunan emanet ile tabir olunur. Elinde 5 adet altın olduğunu gören 5 vakit namazı edada tembellik etmez. Elindeki 5 altın kaybolur ise namazı terk edenlerden olur. Onlardan birinin veya ikisinin kaybolması o kadar vakit namazının geçeceğine işarettir. Bir miktar altın bulup bunları muhkem bir yere koyan Müslümanların emanetini korur. Evet, tekrar okuyorum. Bir miktar altın bulup bunları muhkem bir yere koyan Müslümanların emanetini korur. Altın sikke darp ettiğini gören farzları yerine getirir ve halkın hakkını düzenler. Rüyasında halk arasında altın taksim ettiğini gören iyilikle emreder.
Cabirül Mağribi demiştir ki, rüyada bir altın bulduğunu gören kendisine tevdi olunan emanetten dolayı şahitliğe mecbur olur. Rüyasında eline bir altın geçtiğini gören birçok kimseler vardır ki ertesi gün bir altın kazanırlar ve rüyaları aynen gerçekleşir. İsmail el-Eş'as demiştir ki, rüyada halis altından mamul para görmek, üzerinde resim yoksa dine ve sırat-ı müstakime delalet eder. Üstünde tasvir olan altınlar dinde zayıflığa ve doğru yoldan sapmaya işarettir. Bir yüzünde Allah'ın ismi ve diğer yüzünde haç işareti yazılı bir altın parası olduğunu gören Müslüman ise irtidat eder. Kafir ise Müslüman olur. Allah Allah. Cafer-i Sadık demiştir ki, altınların adedi 5 ise 5 vakit namaza delalet eder. Rüyasında birine darphanede basılmış altın verdiğini, kaybettiğini, sattığını veya çaldırdığını gören üzüntüden kurtulur. 4 adet meskuk darphanede basılmış demek. Altını olduğunu veya kendisine verildiğini yahut satın aldığını gören itibar, izzet ve şerefe erişir. Bir rivayete göre uyanık iken o miktar para eline geçer. Cabirül Mağribi demiştir ki, darphanede basılmış altın görmek eş ve çocuk ile tabir olunur. Çok altın görmek zahmet ve meşakkatle dava ile kazanılan malın çokluğuna delalet eder. Rüyasında bir kimsenin kendisine darphanede basılmış altınlar verdiğini gören zulüm görür. Kendisi birisine böyle bir altın verirse ona zulmeder. Bir kimseye kesik altın vermek ve almak aralarında dava ve kavgaya işarettir. Toprakta altınlar bulup bunları aldığını ve elinde eridiklerini gören validesi tarafından sıkıntıya düşer ve sonra bundan kurtulur.
Bazı tabirciler demişlerdir ki, bir tek altın görmek salih bir kişiye delalet eder. <clears throat> Bu rüyayı gören fasık ve günahkar ise kendine emniyet edilir ve o da buna hiyanet eder. Bir rivayete göre üzerinde resim ve nakış olan meskuk yani darphanede basılmış altın gören çoluk çocuğundan veyahut sevdiği birisinden çirkin bir muameleye maruz kalır. Bir ölünün kendisine bir altın verdiğini gören zulümden kurtulur. Ölünün altın verdiğini fakat kendinin almadığını görmek zulme maruz kalmaya delildir. Bir ölünün altın vereceğini vaat ettiğini gören zulmü kendisi ister. Bazı tabirciler demişlerdir ki, elinde altınlar olup bunları incelediğinde altın olmadığını gören hayal dolayısıyla sıkıntıya düşer. Altın, para, sikke darp ettiğini gören gam ve kederli ise üzüntüsü artar. Bir rivayete göre doğruluk ve fazilette kusur eder. Salimi demiştir ki, darphanede basılmış altınları kadınların başına asılmış görmek kadınlar için zinete delalet eder. Delik yahut yazısı silik altınlar görmek sıkıntısının azalmasına, bir rivayete göre de sıkıntısının artmasına işarettir. Ebu Saidül Vaaz demiştir ki, sahip olduğu meskuk altını kaybetmek namazı edada kusur edeceğine delalet eder. Cafer-i Sadık demiştir ki, işlenmiş, basılmış altın görmek iki şekilde tabir edilir. Sayısı tek olursa hayırsızdır, sayısı çift olursa dinde ihlas ve faydalı ilim ile yorumlanır. Evet arkadaşlar, başka bir bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bu bölüm bayağı bir uzundu.